Her yıl mera alanları devlet eliyle göçebe topluluklarına kiraya veriliyor, hayvanların küpe numaralarına göre belirli kira bedeli alınıyordu. Bu yıl Elazığ Tarım İl Mera Komisyon Başkanlığı tarafından Erzurum, Sivas, Tunceli ve Bingöl gibi çevre illerden gelen göçebelere verilen meralar için yeni kararlar alındı. Komisyonda alınan yeni karara göre Haziran ayına kadar mera alanları hayvan otlatmaya açık olacak. İş insanı Hasan Kaya, Elazığ'ın karasal bir bölge olması sebebiyle bu kararın bölgede bulunan üreticiyi mağdur edeceğini, verilecek kararın öncelikle kamuoyunda paylaşılması ve istişare edilmesi gerektiğini söyledi.
Elazığ karasal bir bölge. Burada çiftçilerimiz var, hayvancılarımız var, arıcılarımız var, besicilerimiz var. Haziran'a kadar burada kalıp da yaylaya giden diğer dış göçebe insanlarımız buradan yaylalara gidecek. Yaylalarda yine burada kalanlar da yağmur yağmadığı için çok feci bir mağduriyet yaşayacak. Bunun bir şekilde yani halka hiç açıklanmadan, bu çalıştayı yapılmadan, halka sunulmadan, televizyonda konuşulmadan gizli bir şekilde geçirmeye çalışıyorlar. Bu olmaz. Önce bunu bir halk bilmesi lazım, çiftçilerimiz bilmesi lazım. Bu köylerdeki bilirkişi heyetlerimiz, muhtar heyetlerimiz ve onların ihtiyar derneklerinin bilmeleri lazım. Ki burada bir ortak bir karar alınsın. Burada ne yapılır? Hayvancılıkla uğraşan köylülerimiz var. Burada ve komşularımız var. Anca zaten birbirine yetiyor.
Alınan kararın toplumsal sorunları da beraberinde getireceğinin altını çizen Hasan Kaya, mera alanları açılacaksa bile köylerde mera alanlarının belirli bir bölümünün hayvan yayılımına açılmaması ve bölge halkına bırakılması gerektiğini söyledi.
Sulaklar kurulur, buralar gübrelenir ki daha yemden maliyetin daha düşük olması için buralara gübreleme falan yapılır. Bu insanlar getirilir. Köylülere de belli bir alan tahsis edilir. Biz sorduğumuzda diyor ki ya meralarımız yetiyor. Kardeşim geçen sene ben karara baktım. Karar Fırat Üniversitesi'nden hocayla getirilmişti. Burası karasal bölge. Meraları cılız, taşlık kayalık bir bölge. Hayvan olduğu yerde durmuyor. Geldiği zaman 3 ayda 5 ayda komple oturacak. Ne olacak? Geçmiş dönemde besi amaçlıydı, burada sorunlar çıkıyordu. Ta adli vakalara dönüşüyordu. Yaralanmalar, ölümler oluyordu. Geçen dönemden ta Keban'da ve Karakoçan'da birbirlerini vurdular. Ondan önce bizim yine Kuzova köylerinde, Çöteli köylerinde birbirlerini vurdular. Şimdi sen yaylak amaçlı veriyorsun, hiç bu olayların ardı arkası kesilmez.
Kaya ayrıca bu yıl mera kiralamalarının ihale bazlı yapılmasına ve yalnızca Koyun Keçi Birliği'nin katılabilmesi kararına da tepki gösterdi.
Ve bir de bu sene ihale bazlı yapıyorlarmış. İhale bazında nasıl yapıyorlar? Koyun Keçi Birliği Derneği sadece ihaleye katılacakmış. Oraya vereceklermiş. Orada buraları kiraya verecekmiş. Ya kardeşim geçen sene buralarda, diğer önceki senelerde buralarda devlet cüzi bir fiyatla bu Hayvancılarımıza kiraya veriyordu. Şimdi sen koyun keçi birliğine verdiğin zaman burayı ne yapıyor? 5 liraya veriyorsun, oraya 100 liraya buradaki insanlarımıza verecek. Ne olacak? İnsanlarımız zaten mağdur, yem fiyatları çok yüksek fiyatta. Ne olacak? Buralarda feci bir zarar doğacak.